Sevgili dostlar. Gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. Yeni bir videoyla tekrar sizlerleyiz. Yola çok yakın bir bölgede olduğumuz için sesim zor geliyor olabilir. Bugün ahşap evleri gördük ve onları sizin için görüntülemek istedik. Bu görmüş olduğunuz ahşap ev çok hoşumuza gitti bizim de. İki oda ve artı bir yukarıda yatak odası olan ve bir terası olan bir ahşap yapı bu. Ahşap yapının içerisinde strafor kullanmışlar. Yani yalıtımı var. Anahtar teslimi. Bu evin fiyatına 500 bin lira istiyorlar arkadaşlar. Fakat buna su basman dahil değil. Onlar ahşap ayaklarla beton dökerek yapıyorlar bu işçiliği. Ama su basman istiyorsanız bu ayrı bir maliyet. Onu da henüz ne kadar olduğunu bilmiyoruz. İsterseniz buyurun gezelim. Biz çok beğendik aslında. Burada ufak böyle bir verandası var. Burası bir oda. Gördüğünüz üzere burası bir yatak odası olarak değerlendirilebiliyor. Burada hemen göreceğiniz üzere böyle gelebilirsiniz. Burada banyo tuvaleti var. Daha sonraki bölümde yine bir yatak odası var. Ve bu evin dışarıdan bir terasa çıkışı var. Terasa çıktığınız zaman yukarıdaki yatak odasını kullanabiliyorsunuz. Bu evin fiyatı tam anahtar teslimi 500 bin lira arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu da sizin için görüntülediğimiz ikinci ahşap ev. Gördüğünüz üzere bu evin metrekaresi 27 metrekare. Fakat dışarıda bu gördüğünüz veranda 20 metre yukarılık bir verandası var. Ve isterseniz buraya bir 10 metrekarelik çatı katı eklenebiliyor. Bununla beraber aşağı yukarı 60 metrekarelik falan bir ev oluyor. Gene dediğim gibi bunun ahşap ayakları betonla üzerine oturtuluyor. Kullanılan malzeme tamamen ahşap. Bu da iki oda bir salon demek istemiyorum da iki odalı bir ev. Buraya içeri girebiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Burada gördüğünüz gibi içeri de gelebilirsin. Gördüğünüz üzere bir uzun L şeklinde yapılan bir ev. Burası iki odaya bölünebiliyor. Banyosu var. Mutfağı tabii konulabiliyor. Bu evin de anahtar teslimi, zemin döşemesi dahil, mutfak malzemeleri dahil ve yukarıda ufak bir çatı katı var. Orası dahil olmak üzere bu evin de anahtar teslim fiyatı 450 bin lira. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz de şaşırıyoruz fiyatlara. Yani sadece bu ahşap ev bile 450 bin lira, deminki ev 500 bin lira ediyor. Günümüz şartlarında bu gerçekten emekli olup buralara taşınmak isteyen insanlar için ciddi bir maliyet. Çünkü bu arsanın dışında olan bir maliyet. Daha bunun üstüne arsa bedeli eklenmek zorunda kalacak. Ama günümüz şartları ve ekonomik şartlar gördüğünüz gibi bugün bu şekilde gerçekleşiyor. Zor.
Bu ahşap evlerin bu fiyatlarını görünce ben betonarme bir evin fiyatını ya da prefabrik bir evin fiyatını düşünemiyorum. Bilmiyorum, araştırdıkça sizlerle paylaşacağız. Lütfen abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.